Yanımızda bu kez Çilek Kokusu dizisinin Aslı'sı Demet Özdemir var. Dizideki rol arkadaşı dizinin Burak'ı Yusuf Çim'le birlikte olan Demet Hanım'a ilişkilerini soralım bakalım.
Biz hemen Yusuf Bey'i de bekledik ama sizle beraber.
Geliyor, o da geliyor.
<laughs> Geliyor mu o da?
O trafiğe takıldı belli ki. Geliyor, geliyor.
Hemen dizi aşklarından bahsediyorduk efendim. Gazetelerde de boy boy aslında yazıldı.
Evet.
Bu aşk nasıl başladı herkes de çok merak ediyor açıkçası.
Ha, kabul ettik mi diyorsunuz? Biz kabul ettik onu. Öyle mi? Valla tek başıma konuşmam ne kadar doğru olur bilmiyorum ama böyle bir yolculuğa başladık. Dizi aşkı değil sadece. Mutluyuz şu anda. İnşallah her şey güzel gider.
Ufukta bir evlilik gözüküyor mu peki yani?
Çok küçüğüz daha ya.
Öyle mi?
Ya kendime böyle küçük demek istemiyorum. Daha 23 yaşındayım ama böyle şeyleri düşünmek için daha çok genciz bence.
Evlilik için daha yolun çok başındayız diyen dizinin Aslı'sı sevgilisi Yusuf Çim'le en büyük hayallerinin ne olduğunu açıklıyordu.
Mesela bizim şu andaki tek hayalimiz tatil yapmak.
Tatil.
Çünkü çok yoğunuz.
Tatil hasret misiniz? Hasret mi kaldınız?
Öyle, öyle. Yani yaz tatilini unuttuk. Şimdi kışı da alıyoruz, götürüyoruz. Dizimiz de devam ediyor. Şimdi tatilsiz ilerleyeceğiz.
Arada bir kaçamak tatilleri olur mu?
Bir bayram tatili yaptık. Onun dışında hiçbir şey yapamadık.
Yusuf Bey'in bunlara bakış açısı nasıldır? Özellikle tatil planları yapar mı? Sizi hemen böyle alıp kaçırır mı? İstanbul'un bu stresinden kaçırır mı sizi?
Vallahi çok deniyor da ben çok yoğunum burada. Saç, manikür, pedikür. Bir günüm var.
Derken dizinin Burak'ı Yusuf Çim de geliyordu ve gelir gelmez de kendisini hem sevgilisi hem de aynı dizideki rol arkadaşı Aslı'nın yani Demet Özdemir'in yanına alıyorduk.
Hemen böyle.
Buyurun efendim size röportajımıza.
Tam biz de aşktan bahsediyorduk, sizden bahsediyorduk.
Sizden bahsediyorduk.
İsminizi ne zaman söylesek gözleri parlıyordu. Ondan bahsediyorduk aslında. Bu aşk nasıl başladı onu konuşuyorduk.
Ben sizi yalnız bırakayım istiyorsanız.
Yo yo lütfen beraber alalım.
Beraber alalım. Bir dizi aşkı daha gerçek oldu dedik aslında.
Buyurun Demet Hanım.
Yusuf pek konuşmayı sevmem.
<laughs>
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederiz. Ya ben daha yeni geldim daha.
Allah tamamını erdirsin.
İkiliyle röportajımız arka fonda fark ettiğimiz gökkuşağı eşliğinde devam ediyor ve dizinin Burak'ı Yusuf Çim, Çilek Kokusu dizisiyle ilgili konuşmaya başlayıp sözü dizinin Aslı'sı Demet Özdemir'e bırakıyordu.
Ya dizi çok güzel gidiyor. Sen bahset istersen.
Ben her şeyi anlattım.
Öyle mi?
<laughs>
Dizi çok güzel gidiyor. Her şey çok iyi, çok keyifli. Çok iyi bir ekibimiz var. Çok iyi bir yapım firmasıyla, yapım ekibiyle çalışıyoruz. Ekibimiz çok iyi. Reytinglerimiz iyi gidiyor. Yani keyfimiz yerinde, her şey çok iyi.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Kendinize görüşmek üzere.
Sohbet sonrası içinde bulunduğumuz tekne Boğaz'ın serin sularında ilerlerken kameramıza da eşsiz Boğaz manzarası takılıyor. Dizinin Aslı'sı Demet Özdemir de bu anları ölümsüzleştiriyordu.
Kalkıp gidelim, yollara vuralım. Toplarız elbet, biz ilk kez aşık olmadık.